Devre arasında yapacağı hamlelerle takımını daha da güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray, orta saha transferi için taraftarı heyecanlandıracak dünyaca ünlü yıldız bir ismi gündemine aldı. Sarı kırmızılı yönetim çok zor görünen transfer için harekete geçti. Sabahın haberine göre, sarı kırmızılı yönetim Fabian Ruiz için P S G ile masaya oturdu ve transfer şartlarını sordu. Görüşmede Fransız ekibinin henüz net bir karar vermediği, kadro planlaması doğrultusunda gelecek yüksek bonservisli tekliflere açık olduğu kaydedildi. APA canavarı olan Fabian Ruiz geçtiğimiz sezon Paris temsilcisiyle Fransa Ligi, Fransa Kupası, Fransa Süper Kupası kazanırken Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da elde etti. Bu sezon başında ise UEFA Süper Kupa ve kıtalar arası şampiyonluk kazandı. İspanya milli takımıyla da Avrupa şampiyonu apoleti taktı. Görüşmelerin önümüzdeki günlerde hız kazanması beklenirken Galatasaray cephesinin sıkı pazarlıkla şartları zorlayacağı aktarıldı. kırk milyon euro güncel piyasa değeri olan yirmi dokuz yaşındaki orta saha bu sezon yirmi bir maçta iki gol, üç asist kaydetti.